Allah'ın birçok güzel ismi bulunmaktadır. Bu isimler Kur'an-ı Kerim'de Hz. Muhammed'in sözlerinden öğrenilir. Peki Allah'ın en güzel ismi anlamına gelen 99 ismine ne deriz? Esma-i Hüsna. Esma-i Hüsna. Hüsna güzel demektir. Esma isim demektir. Allah'ın 99 güzel ismi demektir. Dörtlükte bulunan Allah'ın isim ve sıfatlarını yazınız. Var ettiği her şeyi ayırt etmeden gören, yani sırayla gidelim. Basir. Her şeyi adaletle hayır, rahmet veren, rahmet veren, Rahim. Her mahlukatı acıyan ve çareler gönderen, aslında kendisi de yazılmış burada Rahman. Sonsuz merhametiyle aleme Rahmandır o. Basir, Rahim ve Rahman. Verilen bilgiler doğruysa tik, yanlışsa çarpı koyacağız. Bakalım. İnsanlar Allah'ın isimlerini öğrenerek yaratıcılarını tanır, değil mi? Bir insanın ismini öğrendikten sonra ilk önce tanımak için neyini sorarız? İsmini. Onu daha iyi tanımaya başlarız, değil mi? İsmini biliyoruz en azından. Aynı şekilde yaratıcı için de geçerli. Tik atarım. Allah'ın Kur'an'da ve hadislerde geçen pek çok ismi vardır. 99 tane Kur'an'da geçer, değil mi? Tik atarım. Allah'ın isim ve sıfatları sadece 99 tanedir. Hayır. Sadece 99 tane değildir. Bize öğretilen Kur'an-ı Kerim'de geçen isimleri 99 tanedir. Daha fazla olabilir, bilemeyiz. O zaman çarpı atarım. Çarpının kuyruğu çok uzadı. Dua ederken Allah'ın isimleri kullanılmaz. Tam tersi kullanılır. Tik atarım. Daha makbul olur kul dualarımız. Besmele çekerken Allah'ın Rahman ve Rahim isimlerini söylemiş oluruz. Neydi? Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan, merhametli olan Allah'ın adıyla deriz. Yine tik atarım. Her Müslüman, her mümin Allah'ın her şeyi yapmak için sadece istemesinden yeterli olacağını bilmektedir. Allah için zaman, mekan ve durum fark etmez. Eğer bir şeyin olmasını istiyorsa o an olur. Çünkü Allah varlıkların en üstünüdür ve her şeyin yaratıcısıdır ve her şeye gücü yeter. Yani Allah'ın gücü yetmesi, güçlü olması, her şey gücü yetmesi anlamına gelen ismi nedir diyor. Tabii ki de Kadir'dir. Kadir. Her şeye gücü yeten El Kadir diye de yazılır, tamam mı? Unutmuyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim ifadesinde Arapça yazılışı vermiş ve hangi isimler geçmektedir? Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, yani merhametli olan Allah'ın adıyla. O zaman hangi isimler geçiyor? Birincisi Rahman, ikincisi Rahim'dir. Hangi isminden bahsediyorsa kutucuğa o ismi yazacağız. Ele ele gidelim. Allah bu dünyada kulluk görevini iyi yapanları ahirette de ödüllendirecektir. Ahirette de ödül verecektir. O zaman nedir? Rahim, değil mi? Allah'ın hem bu dünyada hem de ahirette de merhametli olması. Diyor ki Allah'ın insanın aklından geçirdiği düşüncelere dahi her şeyi bilir. Sonsuz ilmi vardır. O zaman her şeyi bilen anlamına gelen alim. Değil mi? Sonra diyor ki Allah'ın insanı ve diğer canlıları duymadığı sesleri hiçbir şeye ihtiyaç duymadan işitir. Allah'ın semi sıfatıdır. Değil mi? Seslenişten aklınıza gelsin. Her şeyi işitmesi. Allah'ın yarattığı tüm canlıları ayırt etmeksizin nimetler vermesi, tüm canlılara merhametli davranması Rahman. İki tane kaldı. Bakalım. Allah'ın olan biten her şeyi hiçbir şeye ihtiyaç duymadan görmesi Basir. Her şeyi hiçbir ihtiyaç duymadan görmesi. Evrenin yaratılması ve işleyin devam etmesi için Allah için hiç zor olmaması, çünkü onun çok güçlü olması Kadir'dir. Kadir. Unutmuyoruz. O zaman her şeyi eşleştiğimize göre cevabımız Rahman, Semi, Basir, Alim, Rahim, Semi, Basir, Alim, Rahman ve Kadir'dir. Evet, çok sevdiğimiz bir bulmaca. Harfler karışık verilmiş. Sen de doğrusunu bulacaksın Allah'ın isim ve sıfatlarından. Bakalım. Karışık verilmiş. Bu nedir? Rahim'dir. Ben de karışık yazıyorum. Rahim'dir. Nedir? Allah'ın merhameti. Semi, Allah'ın her şeyi işitmesi. Basir, Allah'ın görmesi. Rahman, şuraya Rahim yazacaktık. Şuraya yazdık. Şurası Rahman. Şurası Rahim. Allah'ın merhameti. Kadir, her şeye gücü yetmesi. Alim, her şeyi bilmesi.
Allah'ın onu en iyi şekilde tanımamız ve anlamamıza yardımcı olarak güzel isimleri vardır. Bu isimler Allah'ın yüceliğini, merhametini, adaletini daha iyi anlamamıza yardımcı olur. Bu da insanın davranışlarında iyiliğe yönelmesi ve kötülükten kaçınmasını sağlayacaktır. Bu parçada verilen asıl düşünce nedir? Bunu soruyor. Bir insanı iyi tanımak için, ilk önce tanımak için hatta neyi sorarsın? İsmini. O zaman Allah'ı iyi tanımak için onun isimlerini bilmek gerekir. Onun isimlerini bilen, onu tanıdığı için anlamlarıyla bilen olması lazım. Ona daha iyi bir kul olur. Daha iyi bir kul olur. Bu kadar. Esma-i Hüsna ile ilgili verilen bilmecelerin cevaplarını bulup yazınız. Karınca ayak seslerini duyar. Karıncanın ayak seslerini duyar. Fısıldasak bile bizi işitir. İhtiyaç duymaz kulağa. Haydi bulalım cevabı. Yani diyor karıncanın bile ayak seslerini duyan, fısıldasak bile bütün dünyayı sonsuz işiten anlamına gelen Semi ismi. Merhameti pek çoktur, tüm yarattıklarına karşı sever. O zaman tüm yarattıklarını seven bir ismi olacak. Dünyayı ayırmaz kullarının nimetlerini verir bütün kullarına. Rahim, bütün yarattıklarına karşı merhametli olması. Pardon, Rahman, bütün yarattıklarına karşı merhametli olması, sadece Müslümanlara merhametli olması Rahim'dir, tamam mı? Bak ne diyor? Çok merhametlidir, affetmeyi sever, müminleri ödüllendirir. Bak müminleri ne ile? Cenneti ile. İşte bu Rahim'dir. Kalbimizden geçenleri bilir. En güzelini o bilir. İlmi kuşatmıştır her şeyi. Haydi bulalım cevabı. Allah'ın her şeyi bilmesi, sonsuz ilmi, bütün gelmiş geçmiş bir her şeyi bilmesi, metafizik, fizik, bütün her şeyi bilmesine ilim sıfatı, isim olarak ise alim, her şeyi bilen anlamına gelen ismidir.
Evet, ok işaretiyle birbirlerine eşleştireceğiz. İlmi her şeyi kuşatan tabii ki de alimdir. Şöyle renklerini farklı yapayım, kafanız karışmasın. Rahmetiyle her şeyi kuşatan tabii ki de Rahmandır. Sonracığıma merhametiyle lütuf ve ikramda bulunan tabii ki de Rahim'dir. Her şeyi işiten sema, sesleniş buradan gelecekti aklımıza. Semidir. Her şeyi gören basirdir ya da basar da denir. Her şeye gücü yeten anlamına gelen ise kadirdir. Ne güzel oldu rengarenk. Evet, yukarıda kelimeler vermiş. Hangi kutucuklar, baloncukların altını hangisiyle ilişkiliyse eleyerek yazacağız. Rahman'a ne yazabiliriz? Bakalım, merhamet yazabiliriz değil mi? Merhamet yazabiliriz. Daha sonra Allah'ın sonsuz ikram vermesi anlamına gelir. İkram var mı? Var. Eledim. İkram yazabiliriz. Rahime yine rahmet yazabiliriz. Rahmet var mı? Heh, var. Rahmet yazabiliriz. Başka lütuf olur mu? Lütuf. Lütuf vermesi, rahmet olur. Güç, kadir, güç anlamına gelir değil mi? Güç diyebiliriz. Başka kudret de güç demek. Kudreti de ekleyebiliriz. Kudret, alim, bilmek, bilgi, bunları ekleyebiliriz. Bilmek, Allah'ın her şeyi bilmesi, sonsuz bilgisi. Basir ya da basar, Allah'ın her şeyi görmesi, görmek, izlemek değil mi? Allah'ın her şeyi işitmesi de semiydi. Evet, çok hızlı bitti.